Mezuniyet kepi karakterler, Zeynep sınavlara haftalardır hazırlanan, planlı ve çalışkan bir öğrenci. Mert son hafta hiçbir şey çalışmamış, biraz umursamaz ama içinde hafif bir pişmanlık taşıyan bir öğrenci. Koparmalı takvim 14 Haziran Cumartesi sınavdan bir gün önce Beyin Zeynep'in günlüğü, büyüktür sabah 8.30. Bugün son tekrar günüm. Konulara göz atacağım ama artık panik yapmıyorum. Çünkü elimden geleni yaptım. Ot hava da güzel. Belki öğleden sonra bir yürüyüşe çıkarım. Kitaplar akşam sadece kelime kartlarımı gözden geçireceğim, sonra erkenden yatacağım. Hazırım, diyorum kendime aynada bakarken, büyüktür saat 3.21. Biraz heyecan var ama bu sağlıklı bir heyecan. Zeynep, aylar önce başladın bu işe, emeğinin karşılığını alacaksın. Kendime sıcak bir bitki çayı yaptım. Telefonu kapatıyorum. Yarın sabah sınav ama ben huzurluyum. İyi geceler. Dişlerini gösteren yüz Mert'in günlüğü, büyüktür sabah 11. Gece geç yattım. Sabah zor kalktım. Bugün neydi ya? Ha, sınav yarın. Dün aslında çalışacaktım ama bir bölüm daha dizi izleyeyim derken. Of, kafam çok dağınık. Nereden başlasam? Büyüktür saat 3.15. Biraz test çözdüm ama doğru sayım moral bozucu. Keşke daha erken başlasaydım cümlesini 15. kez kuruyorum bugün. Biraz müzik açıp kafamı dağıtayım. Belki akşama bakarım, büyüktür saat 10.22. Her yerden, sınav var, mesajları geliyor. İçim sıkılıyor. Yarın sabah erken kalkar, son bir şeyler okurum, diyorum ama kendime bile inanmıyorum. Pişmanlık ağır basıyor. Ama geç mi kaldım? Saat 8.15 Haziran Pazar sınav günü sabahı güneşin doğuşu Zeynep, büyüktür saat 7. Alarm çaldı. 8 saat güzel bir uyku çektim. Kahvaltımı ettim. Kitaplara bakmadan çıktım evden. Çantamı dün geceden hazırlamıştım. Kalemim, kimliğim, suyum. Okula yaklaşırken içimde sadece bir cümle var, ne olacaksa olacak. Elimden geleni yaptım, büyüktür sınav başlıyor. Derin bir nefes alıyor, gülümsüyor, yüzü yukarıda sayfa, Bismillah diyerek başlıyor. Terli ve endişeli yüz Mert, büyüktür saat 8.10. Alarmı 5 kere erteledim. Kahvaltı bile etmedim. Sadece bir yudum su içtim. Kimliğimi son anda buldum. Kalem kutumda silgi yokmuş. Yolda giderken kalbim küt küt. Midem bulanıyor. Sorular aklımda dönmeye başlamış bile. Şu konu neydi? Hangisini ezberlemiştim? Büyüktür sınav kağıdı geliyor. Boş gözlerle ilk soruya bakıyor. Keşke zamanı geri alabilsem. Sahne sanatları sonuç, onay işareti düğmesi Zeynep, sınavdan çıkarken yüzünde yorgun ama rahat bir ifade var. Arkadaşlarıyla, şu soru çok kolaydı, diye konuşurken içinden şöyle diyor, büyüktür, bu sadece bir sınavdı ama çalışmanın verdiği güven bambaşka bir şey. Çarpı işareti Mert, sınavdan çıkıyor, sessizce. Telefonuna bakıyor, bildirimler dolu. İçinden şu geçiyor, büyüktür, bu son olsun. Bir daha şansa bırakmak yok. Konuşma balonu senin hikayen hangisi olacak? Zeynep gibi bir planla ilerlemek mi? Yoksa Mert gibi son gün pişmanlık yaşamak mı? Seçim senin. Ama unutma, bugün yaptıkların yarınını belirler. Saat 3 mavi.